Evet, şimdi Zoom uygulamasına kayıt e, olabilmek için Google'a Zoom yazalım. Bakın ilk çıkan zoom nokta us, başka zaten sayfa çıkmadı. zoom nokta us'a giriyorum. Burada e, sign in, eğer şifremiz varsa giriş yapacağız. Yoksa ilk defa gireceksek eğer sign up'tan zaten it's free diyor, bakın gördünüz. Tıklıyorum buraya. Buraya e-mail adresinizi giriyorsunuz. On, e, mailinizi girdikten sonra e, sign up diyorsunuz. Ve size bakın we sent an email diyor. Yani oraya girmiş olduğunuz maile bir mail gönderdik diyor. Şimdi o mail adresine giriş yapacağız. E, diğer türlü ilerlemiyor. O yüzden mutlaka e, ulaşabileceğiniz, şifresini bildiğiniz bir e-mail adresi girin. Farklı bir mail adresi girmeyin. Şimdi şuraya açtık. Bakın benim mailime gelmiş. Bazen gereksizlere de gelebilir. Burada junk email var. Onu artık kendiniz ayarlayın. Buraya tıklıyorum. Bakın bana burada işte e, merhaba falan filan diyor. Activate account demiş. Tıklıyorum buraya. Bakın first name Eren diyelim. Alt tarafta last name Yetim diyelim. Buraya kendinize uygun bir password belirliyorsunuz. Bakın burada password'te bir büyük harf, işte e, sayı olması gerekiyor. E, sekiz karakter olması gerekiyor. E, bir letter, bir tane e, harf, bir tane sayısal değer olması gerekiyor. Continue dediğimiz zaman bunları e, girmeseniz de oluyor. I am not a robot diyelim. Tıklıyoruz buraya. E, buna skip this test diyelim. Sonra bu kadar. Şu anda e, kaydımız oldu. Kaydımızı yaptık. Bakın şurada yukarıda Eren Yetim diye e, kayıt işlemi tamamlanmıştır diye söylüyor.